Herkese merhaba arkadaşlar.
İnternetin yanına gider misin be?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Isparta'daki güzel arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Zaten Brawl Stars oynadığımın bir videom var. Şimdi o arkadaşım size selam versin. Merhaba de arkadaşım.
Merhaba.
Uzaktan olduğumuz için görüntülü konuşuyoruz. Onun için de ses kötü geliyor olabilir. Özür diliyorum hemen. Evet, şimdi biz ama düşman olacağız arkadaşlar. Ben bir karakter seçeceğim. Ama sakın söylemiyorum o arkadaşıma. Çünkü evet seçtim.
Şeyma.
Evet, hazırım.
Hazır verdim. Şeyma, ben kazanacağım gibi geliyor ama.
<coughs> Bilmiyorum. Arkadaşlar, bu birinci turumuz.
Valla bana
Belki 3 tur oynarız, bilmiyorum. Şu an bu arkadaşımı öldürmek istiyorum.
ya
O yüzden.
ben öldüreceğim seni bir kere. Allah Allah.
Aa!
Öldürdüm.
Bir şey söyleyeceğim. Niye tek oynuyoruz?
Şeyma, hazırıma bas Şeyma. Şeyma, hazırıma bas.
Bir dakika, tamam, bir dakika girsin. İnternette bir sıkıntı oldu da. Ha tamam, girdi. Ha. Son ekranda göz.
Hazırıma bas. Şeyma, hazırıma.
Hazırım. Evet arkadaşlar, hemen giriyoruz. Bu arada arkadaşlar bir video daha yolda biraz gelecek. Daha gelmedi tabii ki de. Bir video daha bekliyorum. Bu arada eğer bu videoyu beğenirseniz arkadaşımla bir tane daha video çekerim.
Acaba acaba?
Bu sefer belki soru cevap ya da oyun oynama videosu çekebilirim. Yine yenildim.
Kazandım. Kazandım.
Şimdi arkadaşımla bence takımda olalım artık, yani normal takımda. Şimdi ben sana katılacağım.
Katıl bana.
Davet ediyorum. Kabul ediyorum. Bir şey oldu.
Davetimi niye reddettin?
Tamam, hoş geldin.
Neyse, hadi hazırıma bas Şeyma.
Hazır mı?
Bir dakika, ben karakter değişikliği
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşımla oynadık. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.